Bodrum Belediyesi tarafından 15 Mart 5 Haziran tarihleri arasında düzenlenen Liman Liman Deniz Dibi Temizlik Çalışması devam ediyor. Denize en çok mavi yakışır sloganıyla yapılan temizlik geçtiğimiz gün Bitez Limanı'nda gerçekleştirildi. Bodrum Belediyesi'nin dalış ekibinde görevli dalgıçların ve Bodrum'dan gönüllü dalgıçların katıldığı deniz dibi temizlik çalışmasında çok sayıda araç tekerleği, içecek şişeleri, teknelerden uçan minder, halı gibi çok sayıda atık malzeme çıkartıldı. Çalışmalara destek veren Deniz Temiz Turmepa Derneği Bodrum Şubesi Genel Sekreteri Ethem Güzelgün, kendisinin de Bitez'de yaşadığını belirterek deniz dibinden çıkan manzara karşısında şunları söyledi.
Belediyemizin, Bodrum Belediyesi'nin başlatmış olduğu Denize en çok mavi yakışır deniz dibi temizliği kampanyasına Bodrum Deniz Temiz Derneği olarak destek veriyoruz. Amacı öncelikle gelecekteki kuşaklara temiz çevre ve temiz denizin bırakılmasında ve halkımızda bir farkındalık yaratılması amacındadır. Gördüğünüz gibi buradan çıkanlar tamamen biz insanların neden olduğu bir takım deniz kirliliğidir. Tabii bunun önlemek için öncelikle herkes kendi bulunduğu bölgesini temiz tutarsa diğer tarafların da temiz olacağına şüphesiz belli olacaktır.
Deniz dibi temizliği çalışmaları 17 Mayıs'ta Gümbet ve 24 Mayıs'ta Yalı Çiftlik'te yapılacak olan temizliğin ardından 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde Bodrum ilçe merkezinde gerçekleştirilecek olan etkinlikle son bulacak.